Evet, herkese merhabalar. Borsa Kahvesi kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler <laughs> yerinde mi diye sorayım. Umarım iyisinizdir. En azından sağlığınız yerindedir diye düşünüyorum. Bugün de bir değerlendireceğiz. Onun öncesinde videomuzu izleyip bizlere beğeni yapabilirseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar. Gerçekten sizlerden istediğimiz başka herhangi bir şey yok. Yani beğeni tuşuna basmanız bizler için çok önemli. Burada desteklerinizi sizlerden rica ediyoruz. Farklı bir isteğimiz de talebimiz de zaten yok hiçbir zaman, biliyorsunuz. Burada da esirgemezseniz seviniriz beğenilerinizi. Evet. Tabii modumuz düşük. Yani nasıl güzel olsun ki, değil mi? Yani gayet kötü bir kapanış. <clears throat> Yani bugünkü gelişmeler ayrı bir şey. Dün videoyu çektik, yükledik. Öğlen akşam bir anda ortalık başka bir şeye dönmeye başladı. Yani gerçekten artık şey gibi hissettim ben. Bugün hatta böyle bir an <laughs> şey yaptım kendi kendime. Dedim ki yani yarım saat 20 dakika sürüyor videolarımız aşağı yukarı, işte 20 dakika civarında bitiriyoruz. 15-20 dakika. Çok uzun sürmesi gerekenler dışında, hafta sonu videoları dışında. Yani başıyla sonu arasında acaba neler oluyor, değişiyor. Bizim hiçbir şeyden haberimiz yok dedim kendi kendime. Yani 10 dakikada bir, 1 saatte bir, 3 saatte bir, bir günde bir sürekli gündemin değiştiği, farklı yerlere döndüğü, bambaşka senaryolar yaşamaya başladığımız bir şeye dönüşüyoruz yani piyasa olarak. Bu yüzden de ne yazık ki tabii hepimizin içi buruk. Şimdi şöyle ekran kısmına birazdan daha sonra geleyim. Bugün bir farklılık olsun. İlk önce verilerimize bakalım. Bugün 164 milyarlık bir hacim gerçekleşti ve 700 milyon TL'lik bir para çıkışı oldu piyasadan. Ve bunu kimler nasıl çıkartmış bir ona bakalım. En iyi satıcı diğer 1,5 milyar TL ile en iyi alıcı da diğer 1,70 milyar TL'lik bir alım yaptı. Diğer tarafı. Bunun sonrasında kurumlar bazında baktığımızda en iyi alıcı Ziraat 925 milyon. Yani bu varlık fonu mudur bilmiyorum. O yüzden yani çok net bir şey söylemek de istemiyorum şu anda. Tera 830 milyonluk alım, Info 750 milyon, HSBC 268 milyon ve Ünlü de 240 milyon TL'lik alımlar göstermiş. Hemen satıcı tarafına geçtiğimizde 1,5 milyar diğerinin sonrasında 830 milyon Bank of America'nın, QNB'nin 700 milyonluk, Deniz'in 630 milyonluk, Oya'nın 575 milyonluk ve Yapı Kredi'nin de 500 milyonluk satışlarını gördüğümüz bir gün geçirmiş olduk. Yani pasta çok mu iddialı? Pasta eksi 2.61'i gösteriyor mu? Yani bana şu pastayı önüme koysanız ben 2.61 düşmüştür bu piyasa asla diyemem yani. Bu pastadan bunu hiçbir şekilde çıkaramam. Ama zaten açılışımız çok kötüydü. Yani biz direkt eksi 1.5 başladık güne. Böyle olunca da tabii yani doğal olarak daha da bir hafif daha satış yiyince hemen daha da aşağılara gitmeye başlıyorsunuz. Şimdi Ziraat ne almış peki? Bir ona bakalım. Ziraat bugün en çok 280 milyon TL'den THYO almış. Sonrasında 255 milyon Sabancı Holding almış. Sahol.
İşçi'den almış 77 milyon, Sasa almış 67 milyon, Pekel Gayrimenkul almış 58 milyon. Bu arada Sasa galiba bugün taban oldu yanlış görmediysem. Bir ara böyle bir gün sonuna doğru gözüm ilişti. Orada başka bir şey mi oldu bilmiyorum yani takip ettiğim bir hisse de değil. Genelini sevmem o hissenin yani. O yüzden böyle bir gözüm ilişmişti ama umarım yanlış görmüşümdür diyelim Sasa yatırımcısı için. Evet, peki Bank of America ne satmış? Bir de ona bakalım. Bimaş satmış 636 milyon TL, ciddi bir satış. Türk Hava Yolları satmış 365 milyon TL, yine ciddi bir satış. Enerya hissesinden bile 282 milyon TL'lik bir satış yapmış. Sasa'dan 213 milyon TL, Kozal'dan da 145 milyon TL'lik satışlarla günü bitirmiş Bank of America tarafı. Ama Bank of America gün sonuna doğru hafif bir alım yaptı. Yanlış hatırlamıyorsam çünkü 2,5 milyar TL'lere kadar bir son saate girerken o civarlarda geziniyordu satış tarafında. Yani yaklaşık olarak 1.70'ini geri almış diyebiliriz yuvarlak hesap olarak konuştuğumuzda. Şimdi hemen bir Viop'umuza bakalım. Viop gün sonu tablomuzda %92,5'a shortçular, %71,5 longçular. En iyi shortçu Bank of America 8602 ve sonrasında TEB, bakın short ekleyen Bank of America sonrasında long kapatmış 7500 adet. İş yatırım yine 2670 tane, özür diliyorum 2700 tane bize short ekleyen kurumlar olarak gelmişler. Long tarafına geçtiğimizde Yapı Kredi şimdiye kadar ortada yoktu. Niye çıktın yani? 8417 adet long eklemiş ve sonrasındaki en iyi longçu da diğer olmuş 7717. Şimdi işte artık işin çirkinleşmeye başladığı noktaya geldik. Shortçular net bir şekilde öne geçti arkadaşlar. %94'e %92. Bank of America 119.000 kontrat short pozisyon taşımaya devam ediyor. İş yatırım 116.000 kontrat. Long tarafına geldiğimizde 188.000 kontrat tek başına taşıyor. Ne yazık ki Yapı Kredi burada bizi kandırmaya çalışıyor. 45.000 kontrat. Yani burada destek çıkacağım diyorsan babalar gibi geleceksin. Buraya 80-85 bin kontratı koyacaksın. Ama tabii ki de yani bu kurum da karını zararını düşünüyor. Yani niye biz böyle yapmıyorsun diyecek halimiz yok. Ama şuradaki danışıklı dövüş işte burada bir yerde şunlar da yanlışlıkla vazgeçerse o zaman işte işler değişiyor. Ki hani birazdan konuşacağız. Şimdi biz bir iki gün öncesinde böyle hatırlarsanız şey demiştik Viop için. Hani daha da aşağıya inersek artık long tarafına kayar buradaki diğer muhtemelen dedik. Çünkü buradan döner artık diyeceklerdir diye konuşmuştuk. Ve nitekim de öyle olmuş. Shortçu diğer 18.811, longçu diğer 23.686 kontrata gelmişler. Ve bu da tabii ki pastadaki ilk 5 kurumun dağılımını artık tamamen terse çeviren bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Şu an tamamen piyasa Bank of America'nın istediği gibi gidiyor. Short'ta yüklü bir mal, diğer long'a kaydı. Piyasa o yüzden ilk 5 shortçu öne geçti.
hem de aşağıya getirebiliyor. Yani şu an Bank of America bilmiyorum da yeni para sayma makinelerini falan almış olabilir kurumun içine. Yani ciddi anlamda karlar yaptı. Karlarını söylemiyorum. Yani cuma günkü karını falan bir görseniz 140 milyon TL sadece cuma günü şu düşüşten yaptı arkadaşlar. Yani bu adam her türlü kazanıyor diyebiliriz. Şimdi yani çok da uzatmayacağım. Bana göre anlamsız, manasız şeyler oluyor. Şimdi birincisi bugün böyle bir şey vardı. İşte Mehmet Şimşek OVP'leri açıklandı bilmem ne. Bunları konuştular ettiler. Ne oldu? Sonuç olarak baktığımızda enflasyon rakamları yukarı revize edildi. Yani zaten tutması mucize olan rakamlar yeniden yukarıya revize edildi. Hatta 2026'daki oran %9 civarlarındaydı yanılmıyorsam. %9-9,5'tu. %16'lara falan geldi. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi zaten bu OVP'nin tutması için çok iyi ve sıkıntısız günler geçirilmesi gerekiyordu. Yani hem bu yıl için hem de bundan sonraki otomatik olarak bu yılın etkilenmesi üzerine diğerlerinin olayı için tutturulabilmesi için. Ama biz burada her şeyi kaybettik. O OVP, MOVP dağıldı. Yani o bu saatten sonra buradan zaten dönecek hiçbir şey olmayacaktı. Nitekim de zaten arttırdılar. Şimdi orayı çok konuşmayacağım. Rakamlar zaten tutar tutmaz, gelir gelmez, o olur bu olur, ona hiç bakmayacağım. Şimdi ben bugün şunu anlamadım. Tamam, eksi yapabiliriz. O önemli değil. Yani eksi kapatalım. Hala piyasa gergin diyelim, o diyelim, bu diyelim. Hiç önemli değil. Şimdi dünden sonra yani pazar gününde biz öğlen saat 3'te neyi biliyorduk da, neyi bilmiyorduk da daha doğrusu. Pazartesi sabaha onu bilerek uyandık. Şimdi ben bunu soruyorum ilk etapta kendi açımdan. Ya bilmediğimiz tek bir şey vardı videoda konuşmadığımız. Halkın İstanbul İl Merkezi'ne, CHP İl Merkezi'ne gideceğini bilmiyorduk. Yani o zaman çünkü böyle bir hareketlilik yoktu. Onun dışındaki her şey zaten belliydi. Yani zaten gerekli atamanın yapıldığı, kongrenin iptal edildiği, o oldu, bu oldu, bilmem ne. Yani bunların hepsini biliyorduk. Tek falso çıkan, beklentinin dışında olan şey il örgütüne gidilmesi halk tarafından belli kişilerin buraya gitmeye çalışması ve orada polisle belli bir işte münakaşa içine girilmesi falan diyelim. Tamam. Yani şimdi biz her halkın protestosunda %2,5 mu düşüyoruz? Ya da düşmemiz mi gerekiyor? Açıkçası. Hani bakın yine şunu söylemek istemiyorum. Yani haklılar haksızları savunmuyorum ben. Sadece bunun piyasa tarafından nasıl algılanmıştır acaba'yı bulmaya çalışıyorum kendi mantığımda. Ya halk her gün sokaktaysa ya da bu halk bir gün dışarı çıktıysa biz 2,5 düşeceksek, yani ben açık söyleyeyim bu endeksin binlerde falan geziyor olması lazımdı. Yani bakın biz 11 binleri falan bırakın, biz bu 9 binlerden falan binlere gitmemiz lazımdı bizim.
Ya böyle bir mantık olamaz ya da benim kaçırdığım bir şey mi var bilmiyorum. Çünkü hani şunu anlayabilirim, şunu konuşabiliriz. Piyasa sabah normal açılır. Gün içinde ekstra gelişmeler gelir ve biz gideriz eksi 2,5 kapatırız. Buna tamamım. Buna hiçbir şey söylemiyorum. Ha, bunu oturur konuşur değerlendiririz. Ya zaten biz sabahın körü daha destur bismillah. Yani biraz da şeyim, gerginim bugün arkadaşlar. %1,5 eksiyle başladık güne zaten. Yani ne oldu? Ben mi kaçırdım ya da bilmiyorum. Hani siz bir şeyin farkında mısınız? Ne oldu da böyle oldu? Şimdi bunu neden soruyorum? Şundan dolayı soruyorum. Bakın bu düşüş buradan başladı. Değil mi? Geldi, iğne attı, yukarı döndü, yeniden iğne attı, toparlandı, bir hareket yaptı, bir daha yaptı. Yani bu düşüş ilk önce bir düştü, sonra bir durdu. Yani burada fiyat bir şekilde buradaki trendlerin, desteklerin üzerinde konsolide olma çabasına girmeye başladı. Ya şimdi burada eğer biz şöyle dimdirek, bakın şu durulmalar hiç olmasaydı, yani böyle geliyor olsaydık, neredeki gibi göstereyim size. Ha, şuradaki gibi mesela örnek verelim. Hani grafik olarak konuşursak. Şimdi bakın geliyoruz, çakıyoruz. Bir gün tepki hemen aşağıya. Bakın hiç durmuyoruz farkındaysanız burada. Şimdi burada böyle bir şey yok. Bakın geliyoruz, duruyoruz, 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 düşüyoruz. Şimdi benim anlamadığım işte bu aslında. Hani dedim ya, yani insanlar böyle bir eyleme kalkıştığı için mi düşüyoruz o zaman biz? Bana mantıksız gelen çünkü şu. Kardeşim senin beğenmediğin, piyasanın hoşuna gitmeyen bir şey mi oldu? Oldu. Tamam, bunu hadi anladık bunu zaten. Düştün, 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 düştün. Geldin. Dedin ki ben buraya kadar fiyatladım en kötüyü, sektin. Geldin en kötü buradaydı benim için dedim. Bak bir daha geliyorum aynı yere, bir daha alıyorsun piyasayı. İki kere alıyorsun buradan. Sonra diyorsun ki tamam artık ben buralarda takılacağım yavaş yavaş. Yani bu senin için zaten haberin fiyatlanmasıydı. Yani biz şuralarda bilmiyor muyduk farklı bir atamanın olduğunu? Ya da biz buralarda bilmiyor muyduk ilk kongresinin iptal olduğunu? Ya da biz burada bilmiyor muyduk bir şekilde halkın bir tepki göstereceğini? Ya bu neyin nesi yani? Ben bunu algılayamıyorum. Ya bu çok saçma bir hareket. Ben açık söyleyeyim. Ya bunun hiçbir izahı yok benim gözümde. Ha, izahı şöyle var. Teknik olarak bakacağım derseniz farklı bir yönden tabii ki teknik olarak bunun izahını yaparsınız. Yani tutunacak bir şey bulursunuz. Ama benim şu an yaşadığım gündem itibariyle şu mumun, yani bugünün benim için hiçbir izahı yok. Ha, düşersin. Bakın şuna eyvallahım. Düşersin. %1'lik bir marj var destekte yine. Hadi biraz altına kapatayım, insanları korkutayım dersin. %1,5'a kadar düş. Bak açtığın yerde kapanışı kabullenebilirim.
Yani o zaman ne derdik? Çünkü saldık. Bir alım gelmedi. Bakalım yarın hani buradan bir toparlanma gelir mi? Daha önce bizi burası 3 kere tuttu derdik. Şimdi neyi nasıl açıklayacağız ki? Yani bu mumun neyi var? Bu mum niye bırakıldı? Yani neye istinaden bırakıldı? O zaman ben şunu beklerim. Şimdi açık söyleyeyim. Bu mumu buraya attıysanız, siz güne eksi 1,5 başlayıp eksi 2,60 bitirdiyseniz çok açık söyleyeyim. O zaman CHP kurultayını iptal edeceksiniz kardeşim. Kayyumu atayacaksınız. Yani ben buradan başka hiçbir şey bilemem çünkü. Ben başka hiçbir şey anlayamıyorum buradan şu an. <clears throat> Ya orada da şunu söylerim çünkü. Geldin, durdun. Konsolide olmaya çalıştın. Bu haberi bitirdim ben fiyatlamasını. Yani burada bir hareket yaptım ben. Bir yeri dip edindirmeye çalıştım kendime. Ama bundan daha kötüsünü bekliyorum artık demiş olman lazım. O zaman bunu biz, hani ben bunu bu hafta sonuna doğru anlamış olacağım eğer böyle bir karar gelirse. Ama çok acayip bir hareket. Yani şimdi RSI'ye bakın. Endeks bu arkadaşlar. BIST 100 endeksi. Yani bu bir hisse senedi değil bakın yani. <clears throat> Hani biz size bazen açıklarken diyoruz ya, yani buralardan tepki alabilmeli artık. Buralardan tepki alabilmeli. Hani çok satış yedik. Buradan bir yukarı hareket gelmeli. İşte şuradan böyle bir sekersin sonra yine boşalt. Hani önemli değil. Zaten onu gösterirsin bize yine. Hani bir şeyler yapmalısın yani. RSI 34'te geziyor ya. RSI 34'te. Bakın biz 30'a değdiğimiz yer İmamoğlu kaosu zaten. 19 Mart'tan 21 Mart'a düştüğümüzde en son RSI şu andan daha aşağıda bir seviyeye geliyor. Şimdi ben de şunu soruyorum doğal olarak. Eğer bu davadan kayyum kararı çıkmayacaksa ya da Merkez Bankası çok ters köşe bir haber göndermeyecekse, bir faiz kararı. Şimdi hani açık konuşalım. Size sorayım ben bunu. Şuradaki konumu daha önemliydi. Yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın görevden alınması, diplomasının iptal edilmesi ve tutuklanması, gözaltına alınması mı daha önemli bir haberdi? İstanbul İl Başkanlığı'nın kongresinin iptal edilip il başkanının görevden alınması mı daha önemli bir haber? Ya ben tarafımı seçersem benim için burası. Çünkü halkın yönetiminde etkin olan biri var buradaki düşüşün içinde. Şimdi ben o zaman buradaki etkiyi niye yaşıyorum burada aynı şekilde? Bu bana saçma geliyor. Yani dediğim gibi bakın farklı bir haber gelecek olabilir arkasından. Farklı bir şey gelecek olabilir. Ama işte bunu gelecek olabilir dedirtiyor şu anda bu hareket bize. Değil mi? Yani ben şu anda bu düşüşün çok masumane olduğunu düşünmüyorum.
Ya buradan kaldıracaklar, artık insanların böyle hani bıçak kemiğe dayandı derler ya. Ya buradan bir anda kaldıracak, artı 4 alacak bizi içeriye. Ya da gerçekten buradan biz bu kalkış yapamayacaksak durumlar demek ki çok daha vahim bir şekilde piyasanın istemediği, sevmediği bir yönde haber akışıyla doldurulmaya başlanacak yeniden. Çünkü benim hiçbir şekilde yani aklım mantığım bugünkü düşüşüm sığacağı bir yer bulamıyor. Şuradaki en sağlam, bakın karşımıza çıkabilecek en sağlam desteği kırdık biz bugün aşağıya. En sağlam. Bir daha bu kadar birikmiş, bir daha bu kadar korumaya çalışılan, bu kadar önem verebileceğiniz, bu kadar geri çekilme burada düzeltme bir kademede biter diyeceğiniz, bu kadar 55 günlüğün sizi tutmaya çalışacağı, bu kadar kırdığınız trende retesti yapıp da sizi tutmak isteyeceği bir noktayı bir daha aşağıda hiçbir yerde yok. Bulamayacağız. Yani öyle bir destek kırıldı ki bugün. Hani ne gelecek bunun arkası, ben o yüzden onu merakla bekliyorum. Ne olduğunu. Şimdi neyse, artık yapacak bir şey yok. Bu Fibonacci'yi kaldırıyoruz arkadaşlar. Yükselişe dair minörde hiçbir şey kalmadı. Şöyle bakabilirsiniz tabii ki de yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip. Hani çok daha geniş böyle haftalıkta falan bakarsanız. Evet, biz hala bu dipin sonrasında sonuçta aşağısında bir dip yapmadığımız sürece yükselişte miyiz? Evet, yükselişteyiz ama kısa vadede bu iş çoktan bitti. Bugün itibariyle benim nezdimde tamamen bitti. Kırdığımız trendin de içine geri döndük çünkü. Şimdi buradan biz nereye kadar çekilirizi bir bulmaya çalışalım bakalım. Nerelerdeymiş bizim hedeflerimiz? Artık oraları kollayacağız yavaş yavaş. Her gün yeni bir çizgi, her gün yeni bir bilgi. Evet, 10.200. 10.388 destek olmaya çalışacak. Kırılırsa 10.200 direkt gelecek. Benim korkum şu. Bu Fibonacci'yi çektikten sonra normalde biliyorsunuz hisseler özelinde ben her zaman 0.618'i kollarım. Yani normalde bir düşüş silsilesi başladıysa bu bir şekilde buraya kadar uğrama riskini benim kendi analiz yöntemimde %80 oranında gelmek isteyeceği yerdir. Bu belli seviyelerde tabii ki 0.5'ten de dönmüştür. Burası kırılırsa zaten burası net geliyor. Şu aşağıyı hiç konuşmayalım. Ama şu an ben kendim dediğim gibi bakış açımla ve şu ana kadar ki hani trade geçmişim ne diyeyim, %70 diyelim hadi buna. %70 ihtimalle 9890 bandını isteyecektir piyasa baskı olarak. Ama 10.200 dönebileceğimiz ilk durak noktası olarak söyleyebiliriz. Tabii ki 10.388 bizi tutar mı tutmaz mı onunla alakalı da artık yani fal bakacağız, yapacak bir şey yok. Tutar mı tutmaz mı yarın açılışta anlayacağız. Seviyor sevmiyor gibi oyun oynayacağız. Yani biraz gerçekten sinirliyim bugünkü harekete karşı.
Yani böyle yanlış bir şey söylemek de istemiyorum. Yanlış bir cümle çıkarmak da istemiyorum ağzımdan. Kelimelerimi seçmeye çalışıyorum ama sizlere karşı da yanlış bir şey söylüyorsam da affedin lütfen. Özellikle hani siyasi bağlamda hiçbir şey konuşmuyoruz biliyorsunuz. Oradaki zaten hani izleyenlerimiz o düşünceden tamamen uzak dursunlar. Bizim kanalımız öyle bir kanal değil. Biz burada gündemi yorumlamaya çalışıyoruz. Piyasaya olan etkisini konuşuyoruz. Yani siyaseti eleştirmek, konuşmak, tartışmak, haklıyı, haksızı bulmak. Ne ben savcıyım, ne mahkemeyim, ne iktidarım, ne muhalefetim. O benim işim değil. Biz burada tamamen piyasaya olan etkisini, baskısını konuşmaya çalışıyoruz durumların. Evet, direnç 10.515 olacak ki 10.515 çok çalışmayacaktır muhtemelen. O yüzden 10.630 seviyelerini biz direnç olarak kabul edeceğiz. Trendimiz de zaten 10.672'den geçiyor. Yani umarım bir stop patlatma olarak kalmıştır bu. Yoksa gerçekten durum içler acısı diyebiliriz. Dışarıda durumlar güzel. Yurt dışı da sakin. Yani pozitif hava esiyor. Altın 57.40'a gidiyor. Yani. Ha şimdi burada ne olur? Ne yaparım ben onu söyleyeyim. Bu dün bahsettik 4'te 1'i vardı ya elimde. 57.40'a değdiği an satarım onu da. Elimi tamamen boşaltırım. Yani bunu net bir şekilde söyleyeyim. Ama burada dediğimiz gibi şurada zaten dün söylemiştim. Bu kısmı gördüğümde o 50'nin 25'ini daha satardım. Kalan 25'te de burada trade ederdim 51.20 kırılana kadar demiştim. Ama 57.40'ı gördüğüm anda o son parçayı da satarım. Yani tamamen nakite geçerim altın tarafı için. Ben kendi portföyümde böyle olsaydım. Burada da artık giderse de daha da gider derdim yani yapacak bir şey yok ona. Ama burada tamamen elimden artık karımı tamamıyla alıp ayrılırdım. %4.90'lık bir yükseliş. Yani bravo, her gün paramız muhteşem bir şekilde erimeye devam ediyor ne yazık ki. Evet. Şimdi bir hissemiz zaten Suwen. Suwen tarafında şunu kapatayım. Suwen'de aslında durum yani her geçen gün başka bir şey netleşiyor burada. Yani başka bir şey demeyelim. Zaten bu çizgilerin başından beri var da. Yani daha da daha dasını arıyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Burası tutmadı, burası demek ki falan diyoruz. Şurada düşen bir trend vardı. Burayı kırıldıktan sonra bir retest mi acaba demiştik. Buradan gelen bir çizgi var doğal olarak. Trendimiz var. Bu trendin orada bir açılış yaptı. Hemen üzerine atabildi. 10.30'u geçmek için de çok uğraştı. Yani artıya geçti bir ara. Ama yani bu endekste hani niye bunu düştün geri denmez yani. Hiçbir hisseye ben bugün suç bulamam. Tavan olana da bir şey diyemem. Tavan olana da bir şey diyemem. Yani elimde olsa da kızamam hiçbir hisseye. Siz de kızmayın bence. Çünkü piyasa normal akışın dışında hareket eden bir piyasa var arkadaşlar şu an.
O yüzden şu anda burayı takip edeceğiz. Yani ya buradaki artık trend dibinden ki daha önce bakın her temasında zaten yukarı doğru almıştı. Ya buradan yeniden bir yukarı hareket yapmaya çalışacak ya da şuradaki bakın en alttan gelen kırmızı görüyorsunuz. Zaten buraya da geldik artık, yani çok bir şey kalmadı. Şöyle bir baktığımızda hani yatay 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 gelse aşağı yukarı Eylül sonlarına doğru artık buraya da değecek. Yani oraya kadar bekleyecek mi, beklemeyecek mi, ne yapacak hiç bilmiyoruz. Ama bu şekilde takip edeceğiz. Şöyle indikatörümüzü de getirelim. 10.30 direnç bölgesi olacak. Destek olarak takip edeceğimiz yer 10 TL ki bunu zaten daha önce söylemiştim dünkü videoda. 10.30'u geçersek 10.62, 10.74. Eğer 10 TL tutmazsa da hisse direkt olarak 9.77 bandına doğru gelmeye çalışacaktır diyelim sizler için. Evet, durumlar bu. Arçelik, şişe zaten elimizdeydi. Bunlardan çok küçük almıştık. Bugün Borusan'da alım kısmına geldi. Bakın zaten oraya dokundu ve kalktı hemen. 443 TL demiştik. Alabilen arkadaşlar varsa Borusan'da portföyümüze katabilmiş olduk. Bu şekilde de durumu takip ediyoruz diyelim. Bir Viop'a bakalım. Belki yarın bir tepki gelir mi? En azından bir onu anlamaya çalışalım bakalım. Bir şeyler olur mu? Buraya bir kaldıralım. Şunu da silelim. Nerede başlamışız? 18. Evet, hafiften bir pozitifiz. 9 puan kadar bir pozitiflik var. %0,8 gibi bir şey herhalde. Evet. Yani bu civarlarda şu anda pozitif seyrediyoruz. Yani şu anda buraya da güvenilecek bir şey yok. Yani buradan şu anda hani ben hep söylüyorum ya, yüzde böyle 0,25-30'un üzerindekiler benim için kaydeder ya da altındakiler diye. Yani bugün şu an gece seansı %1 pozitif kapansa ben yine <clears throat> yarın neler dönecek acaba diyerek bekleyeceğim yani. Şu anda çünkü güvenilecek, yani piyasada güven ortamı yok oldu şu anda artık tamamen. Bir iki tane kurumun satışlarıyla kurulan bir baskı, diğerlerinin hiçbir şekilde alım tarafında karışmaması işe. O sattıkça bırakıyorlar, sattıkça bırakıyorlar, sattıkça bırakıyorlar. Kimse de bu işin içine girmiyor. Yani o yüzden şu anda kavga edilmeyen, yani alıcı ve ayı ve boğanın çarpışmadığı bir süreçte sizin piyasada bir güven durumunuzun oluşması zaten çok olası değil yani. Sadece ayı varsa zaten sürekli düşersiniz. Burada da bir güvensizlik olur size. Sadece boğa varsa, yani hiç kimse satmıyorsa da çok problem. Çünkü satarlarsa bir gün çok iyi satarlar. O yüzden hani bunların ikisinin ortak bir şekilde hareket etmesi bizim için iyi. Ama şu anda ben ne yazık ki gün içinde en azından saat 5'e kadar hiçbir seansta şu günlerde hiç böyle bir şey görmedim. Yani sürekli satan belli iki tane kurum var. Bunlar sürekli satıyorlar. Diğerleri de hiçbir şekilde almadan güne devam ediyorlar. Evet, neyse. Umarım daha güzel bir gün yaşarız yarın. Kendinize çok iyi bakın. Bu ülkeye umarım tez zamanda sükunet, ekonomik anlamda refah, her anlamda mutlu olabileceğimiz bir ülke haline gelmiş oluruz. Her anlamda söylüyorum.
Yani sağlıcakla kalalım. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek dileğiyle. Yarın zaten tekrar beraberiz. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum.